Hoş geldiniz Fatih Bey. Çok teşekkürler geldiğiniz gibi için.
Hoş bulduk Sayın Hanım. Rica ederim.
Tabii yine güzel bir gündemimiz yok maalesef.
Ne gün oldu ki?
Son zamanlarda yok gerçekten öyle.
Yani olimpiyatlarda Aslı'nın birinci gelmesi, Gamze'nin ikinci gelmesinden bu yana iyi bir haberimiz yok.
Hmm.
Ondan öncesi uzun süre iyi bir haberimiz yoktu.
Biz aslında dört artı dört artı dört sizin e, bakanla Ömer Dinçer'le evet. konuştuklarınız üzerine bir yayın yapmayı dün planlamıştık. Ama tabii ki önce e, Afyonkarahisar'daki patlamayla başlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Zaten Türkiye'de bir şeyi bir gün önceden planlarsanız ona sadık kalınması mümkün değil. Her gün yeni büyük bir felakette karşı karşıya olduğumuz için dün davet ettiğimiz hiç bu hesapta yoktu. Gece yirmi beş kişi şehit oldu, yirmi beş askerimiz. Ee, öğlen sabah saatlerinde tekne alabora oldu. elli sekiz mülteci öldü İzmir kıyılarında.
Evet.
Bir uğursuzluk var yani. Tepemizde bir bulut dolaşıyor. Hayırdır inşallah demek, demek lazım. Bir kurşun mu döktürse acaba hükümet? Hmm. Başka türlü baş edemiyorlar çünkü gördüğüm kadarıyla.
Peki bu talihsizliklerin bir kısmını acaba en azından şu Afyonkarahisar e, olayının özelinde sorayım. Bunu e, hani evet kısmet böyleymiş talihsizlik gibi mi okumak lazım?
Evet, öyle okuyanlar var zaten biliyorsunuz.
Bir takım ihmaller, sabotaj diyenler de var öyle ihtimal diye.
Öyle okuyanlar var biliyorsunuz. Ee, bir sayın bakan çıktı. Dedi ki takdiri ilahi dedi. Te- söylediği tek facia cümle o değil tabii. Ee, yirmi beş tane askerimiz diyerek askerlerimizi tanelendirdi, tespih tanesi gibi. Ee, takdiri ilahi dedi. Sonra üstüne bir de ekledi. Dedi ki bir kişi kurtuldu, o da namaza çıkmıştı. Namaz için çıkmıştı dedi. Yani diğerleri namaza çıksalar da ölmezlerdi anlamına e, gelecek bir şekilde. O bir acayiplik zaten yani. E, ne diyeyim, e, densizlik mi demek lazım? O bir densizlik zaten. E, akşam olay oldu. Biz hemen tabii muhabir arkadaşımız bölgeye hareket ettiler. Bölgedeki muhabirlerimiz e, şey görgü tanıkları konuşmaya başladı. Olaydan yarım saat sonra bizim elimizde yirmi iki kişi kesin şehit, yirmi iki askerimizin şehit olduğuna ilişkin bilgi bizde kesin var. Habertürk televizyonu bağlanıyor. Belediye başkanı diyor ki dört yaralımız var diyor. Vali biraz daha ayakları yere basıyor. dokuz yaralı var diyor. Olayı böyle bir küçük gösterme çabası. Ya kardeşim yani böyle bir insanın tepesine attırıyor hakikaten. Böyle bir şey olabilir mi? Yani ertesi gün ortaya çıkacak bir şeyin bilmiyoruz de, ulaşılamıyor de, henüz net bir dört yaralı var, bir şey yok. Belediye başkanı diyor bunu. Ya şey, ama belediye başkanında kabahat yok. O belediye başkanı seçenlerde çok büyük ihtimalle kabahat var. Yani bir şey yok, dört kişi yaralı, önemsenecek bir şey değil. Hani vakaya diye sanırsın ki kırmızı ışıkta geçmiş de arabalar birbirine çarpmış. Böyle bir vakaymış gibi bahsediyor belediye başkanı olacak kişi. Ama diyorum belediye başkanı kabahat yok. Bu belediye, bunları belediye başkanı adayı gösteren, bunları belediye başkanı seçenlerin biraz daha aklını başına alması lazım herhalde. Yani biz kimleri seçiyoruz, biz neleri buralara getiriyoruz diye. Keza vali, dokuz kişi yaralı, bir önemli bir şey yok. Biz o sırada olaydan kurtulan erlerle konuşuyoruz e, oradaki. Diyorlar ki bize, bizim muhabirlere, Vallahi biz dışarıda on bir kişiydik. dokuz arkadaş, yirmi, yirmi iki arkadaş içerideydi benim sayabildiğim kadarıyla diyor erlerden bir tanesi bize. yirmi iki kesin bir kere o saatte. Sonra biz on beşi teyit ettik. Fakat işte korkuyoruz da yani. Şimdi önemli bir mevzu. Şimdi devletin en oradaki görevlileri diyorlar ki yok bir şey işte şu belki var belki yok. Biz yine de akşamleyin büyük risk alarak tek gazete biz şey yazdık. yirmi kişi içerideydi en az. yirmi şehit var diye yazdık. Diğer gazeteler onu da yazamamışlar. Çünkü vali kendini mi konuşuyor? Belediye başkanı dört yaralı diyor. Hani sanırsın ki parmağını kesmiş soğan doğrarken e, askeri birliği mutfağında. Dört yaralı bir şey yok. Acaba belediye başkanının oğlu içeride olsaydı, çocukları içeride olsaydı bir şey yok diyebilir miydi? Dört kişi mi diyer yoksa bas bas bağırır mıydı? Ama yirmi beş vatan evladı orada büyük bir dangalaklık neticesinde hayatını kaybetti. Tam anlamıyla dangalaklık. Gece vakti cephane taşıtıyorlar. Gün torbaya mı girdi, gece torbaya mı girdi? Eğer bir şey varsa üstüne üç tane örtü örter. Yani illa onları güvence üç tane örtü örtersin. Çünkü bu sığınak gibi yerlere konuluyor, konuyor bu cephane depoları. Cephane depolarında elektrik tesisatı olmaz. Bir kontak çıkmasın, elektrik kontağından bir patlama, yangın olmasın diye. Buralar tamamen karanlıkta. İşte bu karanlıkta bu adamlara bunu yükletiyorlar. Ya o karanlıkta kayar da düşer de ne olduğunu da bilmiyoruz. Görgü tanığı da kalmadığı için kimse bir daha da öğrenemeyecek ne olduğunu tam olarak. Bir soruşturma yapılacak falan. İşte denecek ki kaza sonucu olmuştur. Zaten bakan adli ilahi olduğunu söyledi. İşte adli ilahi neticesinde meydana gelmiştir. yirmi beş evladımız hayatını kaybetmiştir. Allah yakınlarına sabır versin, başsağlığı diliyoruz. Tabutlara sarılacak. Yine böyle bakanlar, e, muhalefet liderleri e, ne kadar seçilmiş seçilmemiş e, kişi varsa dizecekler e, sebilhane bardağı gibi yan yana. Bitti gider. Peki bu, yani burada bu komutana bir şey yapılacak mı? Bir soruşturma ne, ne aşamada? Bu soruşturmaya bu ton bu tonlamada yürütülen bir e, ne diyeyim olay sonrası e, inceleme veya bilgilendirmede bu olayın gerçek anlamda soruşturulacağı, bundan sonraya yönelik önlemler alınıp alınmayacağı. Şimdi bir generali dinliyoruz sabahtan beri çeşitli televizyonları bizimki dahil. Diyor ki böyle bir istifleme de kaza olmama ihtimali kaza olma ihtimalinden düşüktür diyor. Yani diyor kaza olacak bu ve burada bir şey olması kesin demeye getiriyor adam. E şimdi bunu orada bu işi yapan komutan bilmiyor mu? Bu o saatte yaptırılır mı? Gece karanlığında cephane taşıttırılır mı? Karanlık bir ortamdan karanlık bir ortama nasıl yapılır? Taşıyanlar on beş gün önce oraya gelmiş acele. E, tamam bunu elbette erler taşıyacak. Generaller taşıyacak hali yok, albaylar taşıyacak hali yok. Erler taşıyacak ama on beş gün önce gelmiş ve sistemi bilmeyen erler mi taşır? Nedir buradaki sistem? Önemli olan şu orada, yani Bu küçümseme tonu çok rahatsız edici. Takdiri ilahi. Ya dört yaralı var canım, bir şey yok. Belediye başkanı var. Dokuz yaralı var. Öbürü bir şey yok, mühim değil. Biz, biz, bu, bu millet eşek mi ya? Bu millet seçilmişleri tarafından bu kadar eşek yerine konmak durumunu hak ediyor mu ya? E şimdi ne oldu belediye başkanı? Şimdi gidip belediye başkanı, yani ben Afyon'da olsam veya şehit yakın olsam giderim o belediye başkanı derim ki kardeş baba nerede? Dört kişi diyordum, benim oğlum nerede? Demek ki bir şey olmayacak, sen sakladın bir yere, sattın mı lan bu çocuğu derim adama yani. Çok asabım kusura bakma.
Farkındayım. Ama öyle de bir şey ki yani giden can ve hani bu bir kazaysa çok pisi pisine yani hakikaten e, olacak gibi değil. E, peki yani hemen böyle kaza denmiş olması sizin tuhafınıza gitti mi? Yani bir haberci olarak sorgulamanız en doğal.
Ee, şu kadarını söyleyeyim. Ee, Türkiye'de artık herhangi bir şey benim acayime gitmiyor. Yani benim acayime gidecek şey ne olabilir Türkiye'de? Hiçbir şey olmaz. Yani yarın Türkiye'de çok iyi şeyler de olsa hiç acayime gitmez. Çok kötü şeyler, berbat şeyler de olsa acayime gitmez. Bugün Twitter'da e, birisi yazmıştı. Çok da güldüm ona. Diyor ki yani bütün millet bir anda can verse diyor, sorunlarla ilgili gereken yapılacak da şekilde bir açıklama yapılır. Başka bir şey yok, olmaz. Hakikaten öyle durum. Hiç kimse hiçbir şeyi umursamıyor. Kimsenin umurunda değil. Herkes ha iyi tamam o da öldü. Onlar, onlar da battı boğuldu. Onlar da şehit düştü. Orada da patlama oldu. Olur böyle şeyler. İşte orada kampta asker vardı. Olur böyle. Her şey normal artık Türkiye'de. Hiç anormal bir şey yok. Ve şahane bir laf var Türkiye'yi tanımlayan. Türkiye'de her şey olabilirsiniz, rezil olamazsınız diye bir şey var. Mesela biliyorum ki bu lafı söyleyen belediye başkanı hiçbir şey olmaz abicim. Çünkü Ö S Y M başkanı da bir şey olmuyor. Adamın yaptığı, göreve geldiği günden beri yapmış olduğu on tane operasyon varsa, on sınav varsa bunlardan dokuz nokta doksan dokuzu hatalı çıktı. Soru çalınmış, sorular yanlış, değerlendirme, o. Baba oturuyor. Şimdi normalde böyle durumlarda hadi bir tanesi dersin ki bir uyumsuzluk yeni gelmişti. İki tanesi dersin ki çalışanların bilmem nesi. Ya onda on, onda on. E bir insan der ki gider ya Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Yok Başkanım, Sayın kimse, Sayın verirsin istifanı dersin ki e beceremedim gidiyorum. Yok böyle bir şey. Aa, adam orada oturuyor pişkin pişkin. Umurunda değil. Hiç kimse hiçbir şeyin umurunda değil. O, yapanın da umuru değil, mağdurun da umurunda değil, mağdur olmayan umurunda değil. Ama şimdi düşünün şimdi Türkiye'nin niye şaşırtmaz diyorum. E, hakim ve savcı sınavında sorular çalınıp birileri hile yapıyor. Şimdi bu, bu hileyi yapanlar, bu hile başarıya ulaşmış olsaydı ki ulaşmış da sonradan iptal ihbarlar ve şeyler üzerine. Hırsızlıkla soru çalarak hakim olmuş insanlar benden, sizden, herkesten şerefi ve haysiyeti ve onuru ve namusu üstüne yemin etmesini isteyip bizim hakkımıza karar verecek. Ulan sen en başta hırsızlıkla oturmuşsun oraya hakim. Yani hakim adayının hırsız olduğu bir yerde, hakimliğin hırsızlıkla elde edilmesinin düşünüldüğü bir yerde insanı şaşırtacak bundan daha öte ne olabilir?
Şaşırma. Buna ben ben buna da şaşırmadım. Dün bir hukukçu arkadaşımla konuşuyorum. Dedi ki vallahi pes dedim. Dedim, ben demedim. Olmasa şaşardım. Yani öyle bir toprak haline gelmiş ki burası, o topraktan testi olması mümkün değil. O çıkmıyor. Sızdırıyor.
Bir de yaz aylarında siz bir yazı kaleme almıştınız. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle diyordunuz, hani toplumun da artık her şeyi sıradan kabul etmesiyle ilgili olarak bu ölümler. Hani aman benim ay başında param yatıyor mu, aman çocuğumun okul taksidini veriyor muyum, işte neyse. Ee, öyleyse hani ha, aynen aynen
Banka kredimi ödüyor muyum? Evimin taksini veriyor muyum? Arabamın taksini veriyor muyum? Çocuğun okul parasını verebiliyor muyum? Tamam, bitti.
budur.
Gerisi mühim değil. O olmuş, bu olmuş, ülke bölünmüş, o hata yapmış, burada bir enayilik olmuş, burada bir hukuksuzluk olmuş, burada bir...
Gerçi